Değişikliğe gidildi. 1600 santimetre küp silindir hacmine kadar olan araçlarda %50'lik ÖTV dilimindeki matrah limiti 130 bin liradan 150 bin liraya yükseltildi. Uzmanlar yapılan bu değişiklikte otomobil fiyatlarında düşüş yaşanacağını belirtiyor.
Binek araçlarda özel tüketim vergisi değişti. Araç satışlarında ÖTV'ye esas olan matrah sınırları artırıldı. Karar resmi gazetede yayımlandı. 1600 cm3 silindir hacmine kadar olan araçlarda %45'lik ÖTV diliminde matrah limiti 85 bin liradan 92 bin liraya çıktı. %50'lik ÖTV limitinde yer alan motorlu araçların yeni matrah limiti 92 bin ile 150 bin lira arasında belirlendi.
Bu araçları tercih eden tüketicilerin daha az ÖTV ve KDV ödeyeceği ve daha düşük bir fiyatla binek araç alabileceği anlamına geliyor.
Örneğin bu araç 82.000 lira.
Yapılan değişiklikle ÖTV matrahı en düşük araçların fiyatları 162.000 TL'den 157.000 TL'ye düşecek ve böylece fiyatlarda %3.3 oranında avantaj sağlanmış olacak.
Düzenlemeyle en fazla %16,6 indirim sağlanmış olacak. Fiyatı 328.602 liranın üstünde olan otomobillerin fiyatında herhangi bir değişiklik olmayacak. 145.400 ila 162.840 liraya satılan otomobillerin fiyatı 5.000 ile 17.000 lira arasında düşecek. 230.100 ila 318.600 liraya satılan otomobillerin fiyatının da 26.000 ile 50.000 lira arasında düşmesi bekleniyor.
ÖTV matrahındaki değişiklik şu an için sıkışmış bir piyasada mantıklı bir karar. Yerli otomobilleri hareketlendirme anlamında bir hareket kazandıracaktır piyasaya.
Düzenleme ile aracın daha donanımlı üst paketi satın alınabilecek. Değişiklikle özellikle yerli otomobillerin yoğun olduğu kategoride indirim gerçekleşmesi bekleniyor. Tercihlerin yerli otomobillere kaymasıyla cari açığın azaltılması öngörülüyor.